Beşşiri sabirin, Habibim sabredenleri müjdele. Peki bu sabır nelere sabredilir? Başlıca üç mesele arz edeceğim kardeşlerim. İnsan nelere sabreder? Birincisi Allah'ın haram kıldığı şeylere yaklaşmamaya. İkincisi Allah'ın farz kıldığı, yap dediği şeyleri yapmaya devam etmeye. Üçüncüsü Allah'ın başına göndermiş olduğu musibetlere. Şimdi bu üç tane sabredilecek şeyin içerisinde en kıymetli sabır hangisidir diye sorsanız kardeşlerim, en kıymetli sabır haramlardan kendini kurtarmaya sabretmendir. Neden? Çünkü en zoru odur. Neden zordur? Çünkü istersen yapıyorsun, istersen yapmıyorsun. Yani istersen sakınıyorsun, istersen sakınmıyorsun. Allah Celle Celaluhu sana bir özgürlük vermiş. O özgürlük çerçevesinde kurallar koymuş. Cehennemi kabul ediyorsan yapabilirsin diyor. Onu yapma iradesi senin elinde oluşu ya da ondan kaçınma iradesinin senin elinde oluşu bu işi zorlaştırıyor. Din-i Mübin İslam'ın öncelikler sıralaması içerisinde en öncelikli olanı hangisidir diyecek olsanız haramları işlememeye, haramlara yaklaşmamaya sabretmek en önceliklidir. Yani bir insanın Allah'ı razı etmek için, takva sahibi olmak için en önemli yapacağı şey birinci madde nedir diye soruyorsanız haramlardan kaçmaktır. Önce kendini günahlardan, haramlardan arındırmandır. Bu en öncelikli olanıdır. Et-takva ella yarake mevlake haythu nehake diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Takva nedir? Allah'ın seni nehyettiği yerde görmemesidir. Allah'ın yasaklı sahasında gezmemendir. Dolayısıyla öncelikler sıralamasında ilk önce Allah'ın yasakladığı şeylere yaklaşmamak vardır. Şimdi biz sevap olarak namazı biliriz, orucu biliriz, hayır hasenatı biliriz. Sevap konusunda birçok şeyin sevap olduğunu biliriz. Şunun aynı zamanda sevap olduğunu bilir miyiz? Bir namahrem gelse karşıdan, sen de bir mümin erkek olarak desen ki bakmam uygun değildir, kafanı eğdin öne. O esnada da nefsin diyor ki merak ettiriyor, bir bak bakayım diyor ya, bir bak diyor. Fakat sen o esnada nefsinin o dürtülerine direniyorsun ve bakmadan geçiyorsun. Burada iki şey tahakkuk etmiş oldu. Şimdi ne olmuş oldu? Sen Allah'ın yasakladığı bir şeyden sakınmış oldun. Bu kadar mı? Değil. Bir de Allah Celle Celaluhu indinde çok büyük bir kazanç elde etmiş oldu. Bakınız bir hadis-i şerifte Yedi kısım insandan bahsedilir. Bunu ben özel bir sohbette yine anlatmaya çalışacağım inşallah. O yedi kısım insan nasıl biliyor musunuz? Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluhu. Hiçbir gölgenin olmadığı günde diyor. Allah'ın özel hazırladığı bir protokolde, bir gölgelikte gölgelenecek özel insanların sınıflandığı bir yedi kısım. Yedi tane amel var, bunları yapanlar. Ben bunun tamamını yine bir sohbette yapacağım için hepsini atlıyorum. Mevzuyla alakalı olan kısmı söylüyorum. Ne diyor? Ve raculun da'athum ra'atun zâte mensibin ve cemalin fekâle inni ehâfullah. Sana bir hanımın, asaletli, güzel bir hanımın zina teklifinde bulunmasına karşılık şunu diyebilen adam var ya, fekâle inni ehâfullah. Ben Allah'tan korkarım. Estağfirullah deyip bundan kaçınan adam var ya, bu adam o en özel, en özel protokolde ağırlanacak, o gölgelikte gölgelenecek adamlardan bir tanesi kardeşlerim. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Senin elinde bir sürü günah işlemeye imkan varken, bunları sırf canın da çok istiyorken, nefsin bunu çok arzu ediyorken, sırf Allah korkusundan ve Allah'ı hoşnut edeceğim diye bunlardan kendini sakındırıyorsun ya, bunlardan kendini sakındırdığın her an ibadet halindesin. İçkiye müptela bir adamdın diyelim. Tevbe ettin, bağışlanma diledin, onun tadını biliyorsun, ne kadar efendim nefsinin hoşuna gittiğini biliyorsun. Cebinde para var, orada tekel bayi var diyelim. Değil mi? Gidip alıp onu içmene engel hiçbir şey yok. Canın da çekiyor fakat sen diyorsun ki ben tövbe ettim artık. Ben vazgeçtim dedim. Allah'la Celle Celaluhu bir anlaşma yaptım. Söz verdim, özür diledim. Bir daha nasıl bakarım diyorsun ve o bakkala gidip o şeyi almıyorsun. Sen şu anda ibadet halindesin kardeşim. Ey uyuşturucuya bağımlı olan kardeşlerim, sizin en büyük ibadetiniz ne biliyor musunuz? Buna direnmek. Burayı aştınız mı Allah katında belki ne makamları elde edeceksiniz yani. Neye müptelaysan, zinaya müptelasın. Zinayı yapacağın yer orada. Efendim parası cebinde diyelim. Bütün imkanlar, her şey yerinde. Canında zina yapmak istiyor. Allah'ın rızasından kendine alıkoyuyorsun. İşte bu sabırlar var ya, insanı sadece günahtan yani ateşten korumuş olmuyor. Cennetteki en yüksek makamlar da bunlarla elde ediliyor kardeşlerim. O yüzden sanki bir haramı işlememeyi tek taraflı düşünmeyelim. Sadece adamı ateşten korumaz. Aynı zamanda ondan kaçınmak Allah'ın en sevdiği şeylerden bir tane olduğu için senin cennette de en iyi yerini yapan şey senin haramlardan sakınmandır kardeşim. O yüzden neye müptelaysan, hangi haramla meşgulsen ilk fırsat en büyük ibadetin. Mesela kumara müptela olan, uyuşturucuya müptela olan, kadına müptela olan, paraya müptela olan. Yani hepimizin, hepimizin birbirinden farklı zaafları vardır, günahları vardır. Biz neye müptelaysak onunla mücadele etmek bizim en büyük ibadetimizdir kardeşlerim. Şimdi birincisi ne dedik? Haramlardan sakınmaya sabır. En büyük sabır bu. En çok ödül buna sabredildiği vakitte veriliyor. İkincisi farzları, Allah'ın emirlerini yerine getirmeye sabretmek. Namazı bir gün kılmak, bir hafta kılmak, içimden geldi deyip kılmak, İçimden geldi bugün bir oruç tutayım demek. Bunlar kolaydır ama günü gününe, saati saatini, mevsimi mevsimine, zekatı vermek, namazı kılmak, orucu tutmak, bunlar istikrarlı bir şekilde yapıldığında o kadar da kolay değildir. Namazın bir gün tatili yok yahu, değil mi? Bayram tatili yok ya. Bir haftalık tatili yok, aylık yok, yıllık yok, ömürlük yok. Böyle bir ibadet. E bu ne istiyor? E şimdi ya bu zor bir şey mi ki sabredelim? Yani bu bir yük mü? Tabii ki değil kardeşlerim. Böyle anlayanlar için zaten demiyorum. Ama hepimiz kendi seviyelerimizde az buçuk biliriz değil mi yani? E şimdi namaz tabii ki üzerimizde bir yük gibi görmememiz gerekir ama e biz insanız. Yani insan dediğinin bin tane hali var. Bir gün cenazesi olur, bir gün bilmem nesi olur, bir gün krizde olur. Yani normal zamanda kolay gelen zor geleceği zamanlar olur. İşte bunu istikrarlı yapmaya sabretmek yine ikinci derecededir ama en büyük sabırlardan bir tanesidir. Halbuki bildiğimizin tersine üçüncüsü, üçüncüsünü en yüksek belki düşünürüz genelde. Ama üçüncü olanı ne biliyor musunuz? Başımıza gelen kaza, musibetlere sabretmektir. Başımıza gelen kaza ve musibetlere sabretmek kolay mıdır? E zordur. Yani kazanın, belanın büyüklüğüne göre zordur. Fakat başımıza gelen kaza ve musibetlerin bir seçeneği yoktur. Yani sen başına gelen kazaya, belaya sabretmediğin takdirde o kaza bela üzerinden kalkmıyor ki. Farz edelim Allah etmesin, evin yandı. Sen şimdi orada isyan ettin mi evin tekrar geri gelmiyor ki. Yani mecburi olarak tek bir seçeneğin var aslında. Nedir o? Ya sabretmeyeceğiz de ne yapacağız kardeşim? Sabretmeyeceğiz de ne yapacağız? Yani diğerini isyan ettiğimizde hangi şey tekrar yerine geliyor? Ölen evladımız yerine geliyor mu? Batan işimiz yerine geliyor mu? Yanan evimiz yerine geliyor mu? Neyse yani. Kaza yaptığımız araba geri geliyor mu? Dolayısıyla mecbur, orada bir mecburi sabretme yolu tek yönlü gözüküyor. Fakat farzlarda ve haramlardan sakınmada böyle değil. Sen istersen o tarafa gidebiliyorsun, istersen bu tarafa gidebiliyorsun. İstersen yapabiliyorsun, istersen alıkoyabiliyorsun. Bütün dümen senin elinde. O yüzden buna sabretmek çok zordur. Çünkü bunun bir devamlılığı vardır.
Diğer musibetler gelir geçer. Külle halin yezül. Her şey geçicidir. Onları atlatması bir şekilde unutturur, unutulur vesaire falan filan. Orası yoluna girer. Ama haramlara sabretmek, ibadetlere devama, farzlara devama sabretmek, bunlar sürekli sabır gerektiren, her gün sabır gerektiren, her gün bir efor sarf ettirmeni gerektiren şeylerdir. O yüzden en üstün sabır da bunlara karşılık veriliyor kardeşlerim. Özetliyorum. Üç şeyden sabretmemiz bekleniyor. Bir, haramlara yaklaşmamaya, iki, farzları yerine getirmeye, üç, kaza ve musibetlere. Haramlardan kaçınmaya sabretmek en faziletli, en üstün sabır. İkincisi farzları yerine getirmeye sabretmek, bu ikinci derece. Üçüncü derecedeki sabır da Allah'ın bize yaşatmış olduğu kaza, musibetler ile bize denediği zaman onlara sabretmek. Ve beşşiri sabirin buyuruyor Rabbimiz. Habibim sen sabredenleri müjdele.